Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük tırmık burada uyuyor. Şuradaki keyiflere bak. Şu kedi, kedilerdeki keyif. Yani biz bu rahatlık yok. Şu rahatlığa bak. On dönüm bostan, yan gel Osman. Ah vallahi fatura derdi yok. Çoluk çocuk bilmem ne hiçbir şey yok. Alacak verecek. Ee, küçük tırmık burada bu şekilde yatmış uyuyor. Ee, büyük tırmık da dışarıda. Bakın buradan görünecek mi? Ha, beşikte yatıyor. Eh, eh, oh, görünüyor. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama görünüyor. Bugün yukarıdan saksıyı da düşürdü aşağı. Kuşlar ta kombinin üstüne kadar çıkmış. Orada büyük ihtimalle kuğucuk falan mı geldi? Ondan mı çıktı oraya? İşi gücü hep kuş koşturmak bu ara. Yalnız bu çok güzel yatmış. Ah, çok rahat. Keyfi yerinde. Çok ponçik tadı var. Baksana şu güzelliğe ya. Çok ponçik. Ah, rüya mı görüyor? Ne yapıyor? Ara ara. Burnunu ağzını bir yerlerine oynatıyor ama. Selamlar, sevgiler.